Tekrar merhaba. Sizinle paylaşmak istediğim diğer bir konu ateşe yaklaşım konusu. Normalde hasta vizitlerinde ailelerle paylaştığımız önemli konulardan birisi ateşe gereksiz müdahale edilmeme konusu. Çünkü ateşi gereğinden önce düşürdüğümüzde vücudun mücadele etmesini engellediğimizi söylüyoruz. Bu tezimizi destekler şekilde yakın zamanda Kanada'da yapılmış Life Science dergisinde yayınlanmış bir araştırmadan aslında kısaca bahsetmek istiyorum. Burada araştırmanın yapılma mantığı şu: biz hafif derecedeki ateşlere hiç müdahale etmeyelim, normal seyrine bırakalım. Vücut bir şekilde kendisi bununla mücadele edip normal yoluna koysun. İlaç vermeden bunu halledelim. Bunun mantığı da şu: gerçekten vücudumuzdaki ateş savunma mekanizmalarımızı harekete geçiren, sadece bununla yetinmeyen, ortamda olan enfeksiyon ve benzeri durumları iyileştirme konusunda da pek çok vücudumuzdaki mekanizmayı harekete geçirme özelliğine sahip. Bunun için biz hafif derecedeki ateşlere müdahale etmeyelim, gerçekten bunun sonuçlarını görelim şeklinde yapılmış. Tabii ki bu deneysel bir araştırma ve gerçekten böyle yapıldığında savunma mekanizmalarının daha iyi, iyileşme süreçlerinin de daha hızlı olduğu görülmüş. Tabi burada bunu vurgulamak istediğim önemli bir konu var. Ateşin neye bağlı olduğu önemli. Ateş tabii ki ciddi bir duruma bağlıysa tabii ki her konuda her şekilde müdahale etmek gerekir. Ama çocuklarımızdaki enfeksiyonların büyük bir kısmının geçici viral enfeksiyonlara bağlı olduğunu düşünürsek ateşe hafif düzeyde devam etmesine izin vermek, vücudun bununla mücadele etmesine zaman tanımak bu açıdan oldukça önemli.